Evet, burası Çirkaşlı Göze herhalde tahmin ediyorum. Burayı değil mi Göze?
Öyle artık burası galiba.
Evet, şuradan bir su içelim istersen. Şu. Burası Göze. Çirkaşlı Göze.
Çırkaşlı göze, çırkaşlı.
Ama ne kadar kapanmış yollar buna bak ya.
Oraya bir şey yapmışlar ha.
Orada su akıyor akıyor orada. Bir şey koymuşlar.
Hmm, orada bir şey koymuşlar ya, kapanmış orası.
Taşları doldurup. Ne biçim ya?
Ayağını kurtarabilsen.
O iki kişi arkada kaldı. Ayı yemesin onları.
Evet, şu anda ağaçların boyuna bakın bak.
Ayı yemez, onlar kaçırmaylar onları.
Biraz.
Tahmin ediyorum herhalde yetmiş seksen metre var.
Atma lan seksen metre.
Evet.
Yani uzun metre altmış metre.
Bu Çirkaşlı Göze'nin tam altındaki ağaçlar.
Kim su içiyor?
M S D'ler buradan çekildi mi?
Tabii canım.
Burada su işi biter.
Evet, şu anda Çirkaşlı Göze'deyiz ama burada fındık dikmişler buraya.
Ne yapıyor? Son mu?
Evet, Zeki Yıldırım fındık dikmiş buraya.
Bardaktan mı? Burada yok.
Evet, şu fındıklara bakalım yakından. Evet, fındık aldı. Gerçekten çok güzel fındık olmuş.
O şeyin içinde vardır reis.
Şeyden geliyor oradan.
Nereye geliyor mu? Ama içme, boş ver, idare et.
Evet, fındıklara bak.
İçme oradan.
Şu al.
Hadi.
Bunları Zeki Yıldırım dikmiş.
Bayağı da fındık tutmuş yani ha.
Evet.
Yakında buralara fındık mındık ekmek lazım.
Demek ki burası fındık için müsaitmiş burası.
Tabii fındığı için çok müsait bir yer yani. Şu suyu içirimine çeksene şu kaş gözeden bak.
Evet, şu anda Palayk'a doğru yürümekte herkes.
Haydi.
Evet, şu anda Palayk'a doğru yürüyoruz.
Aracı buruna çıktı.
Evet, Palayk'ın burundayız şu anda. Palaylara iniyoruz.
Aha bakmıyor ağaç bu.
Evet, ekip şu anda Palayk'ın tarlalara ulaştı. Zor bir şartlarla, gerçekten zor bir şartlarla geldik buraya.
Halif bile uçmuş ya.
Evet, şu anda bakalım. Tabii ki otuz yıldır gelmiyoruz buralara. Bakalım ne var ne yok. Hepsini size anlatacağız herhalde. Şu anda keşifte herkes. Daha buralara hiç kimse gelmiyor şu anda.
Sana orada sizin de var da ortak bir yer var orada.
Bu Galifi bir çek lan, veren olmuş ya.
Evet, şu anda Palayk'ın çaylara geldi ama çay deme için herhalde bin tane şahit lazım. O olmuş ormanlık tabi. Sahil falan bir şey görünmüyor. Evet, gördüğünüz gibi her taraf orman.
Yok. Ora var ya, hangisi ora mı?
Tam Mites Yaylası buralar. Üst taraflar Zagut.
Masans'ın yaylasından sonra yol devam ediyor şey. Ben Masans'a çıktım. Yol Masans'tan sonra devam ediyor.
Evet.
Kendi bir süre devam ediyor. Yok yok, Masans değil ora Hasan.
Selmi'nin yatak burası. Eskiden öküz burada yatardı.
Masans tamam, belki var ya, geliyor ya. Yol geliyor da belediye orada on
Şu an şu anda tabi veran olmuş her taraf.
O yol şu anda aşağıda.
Bu, burası rahmetli Yusuf dayının tarlası. Yusuf Yıldırım. Evet, Galip.
Şu anda armudun altında oturuyorlar.
Burada bir Galifi vardı, ona da bakalım Galifi ne olmuş.
Veren olmuş.
Evet, verana olmuş şu anda. Her şey sökülmüş.
Oraya geçer mi? Almanın altına geçin abi. Burayı işte otur işte.
Evet, armutlar da büyümüş bak şu anda. Olgunlaşma zamanları. Burası Palayk'ın tam en üstü. Evet, şurada da bir şey var. Burası da nikah taşı. Burada yıllar önce tabii kızla olan nikah kıymış burada ama kavuşamamışlar. Buranın ismi nikah taşı kalmış. Evet, burası Karakaya'nın ardı. Burası Kurt Çayı. Evet, Küllü Tepe burası da.
Doğan güneşlere Şah Anadolu, toprağında yandım, söndüm tutuştum, adım adım huzuru yürü.
Yürüdüm durdum çiğ düşmüş güllere, yar seni sordum, dost seni sordum. Yaylaların çiçeği, dağlar elçisi, Erzincan'dan gelir dost sazının sesi. Onu gören var mıdır, yar kimin nesi? Beni getirdi sana canı canım Munzur'un sesi. Yaylaların çiçeği, dağlar elçisi, Erzincan'dan gelir dost sazının sesi. Onu gören var mıdır, yar kimin nesi? Beni getirdi sana canı canım Munzur'un sesi. Avuç avuç sevda bitmez umuttum, gönülden gönüle her dem tutuktum. Dilimden telimden aradım durdum, mızrap değmiş telde yar seni buldum, dost seni buldum. Yaylaların çiçeği, dağlar elçisi, Erzincan'dan gelir dost sazının sesi. Onu gören var mıdır, yar kimin nesi? Beni getirdi sana canı canım Munzur'un sesi. Yaylaların çiçeği, dağlar elçisi, Erzincan'dan gelir dost sazının sesi. Onu gören var mıdır, yar kimin nesi? Beni getirdi sana canı canım Munzur'un sesi.